Sepetinizdeki en yüksek üç kalem. Harcamalarınızın yarısı bu üçüne gidiyor zaten. Devam edelim. Fiyatı en çok artanlar. Patlıcan yüzde elli dokuz, salatalık yüzde kırk dokuz virgül yetmiş altı, un yüzde kırk dört virgül sekiz, margarin yüzde kırk üç virgül doksan yedi. Evet dostlarım, bu tablo bize bir şey söylüyor. Önümüzdeki dönemde enflasyon hız kesecek mi? Kesmeyecek. Nereden biliyorum? E çünkü bir de üretici tarafı var. Bunlar tüketici, yani siz ben kullanıyoruz. Üreticinin maliyetleri yükselmiş. Ne yapacak fabrikalar? Biz ucuza satalım ya. E öyle mi? Devlet niye ucuza satmıyor o halde? Devlet elektrik fiyatlarına niye bu kadar zam yapıyor o halde? Onun hesabını verin siz. Üretici enflasyonu iki bin on dokuzda sıfır virgül altmış dokuzmuş Aralık ayında. Aralık, Aralık bir aylık sıfır virgül altmış dokuzmuş. iki bin yirmide iki yüz otuz altıya fırlamış. iki bin yirmi birde on dokuz. Bir aylık üretici enflasyonu on dokuz Aralık ayında. Bakın bile bile göz göre göre biz bağırırken, siz bize mandacı derken, siz bizim gayrimilli, yerli ve milli olamadılar derken göz göre göre sıfır virgül altmış dokuz, iki otuz altı, on dokuz gibi. Bunlar bir aylık. Sadece Aralık ayları. iki bin on dokuzun Aralık ayı, iki bin yirminin Aralık ayı, iki bin yirmi birin Aralık ayı. Gerçeğin hizmetkarları vardır. Onu dile getirirler. Zaten biz söylemesek de halk sokakta hissediyor ya. Siz halkı ne zannediyorsunuz? Nerede yaşıyor? İsviçre'de mi yaşıyor? Dostlarım bitmedi. Bu da yıllık üretici fiyatları. Yıllık üretici iki bin on dokuzda yedi virgül otuz altıdan iki bin yirmide yirmi beşe, iki bin yirmi birde seksene geldi. yetmiş dokuz virgül seksen dokuz, yüzde seksen. Bakın üreticinin maliyetleri yüzde seksen artacak. Bunu size yansıtmayacak, öyle mi? Bu nasıl bir üretici? Böyle bir şey olabilir mi? Siz bir mal üretiyorsunuz. Diyelim bunu üretiyorsunuz. Bunu üretmenin maliyeti yüzde seksen artmış. Siz zam yapmayacaksınız, öyle mi? Maliyetlerim yüzde seksen artacak. Tüketiciye yüzde otuz altı yansıtacağım, öyle mi? Nasıl olabilir böyle bir şey? Mümkün değil. Yani Şubat'ta enflasyon yükselmeye devam edecek, Ocak'ta yükselmeye devam edecek, Mart'ta yükselmeye devam edecek. Çünkü yüzde seksen üretici enflasyonu. Bunu size yansıtacaklar. Dostlarım bir de verin yetkiyi, görün etkiyi durumu vardı. Yani yetkiyi vereceksiniz. Enflasyonla nasıl mücadele ediyormuş, dövizle nasıl mücadele ediyormuş görecektiniz. Başkanlık sistemine geçtiğimizden bu yana size önermiştim.
Sevgili Fuat'ın A T K alt bin sekiz yüz seksen bir hesabını takip ediyor musunuz Twitter'da bilmiyorum. Ondan aldım ben bunu. kırk iki ay oldu başkanlık sistemine geçeli. kırk iki ay. Başkanlık öncesinde birikimli enflasyon, yani kırk iki aylık enflasyon yüzde kırk dörtlü, başkanlık sonrasında birikimli enflasyon yüzde doksan iki. yüzde doksan iki. İki kattan fazla. Ama bizim için en önemlisi ne? Gıda. Başkanlıktan önceki kırk iki ayda gıda enflasyonu yüzde elli iki idi. Başkanlık sistemine geçtiğimizden bu yana, Recep Tayyip Erdoğan başkan yetkilerini aldığından bu yana gıda enflasyonu yüzde yüz on bir. Yüzde yüz on bir dostlarım. Şimdi ve fakat olay burada bitmiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ya İsviçre'yi yönetiyor ya da olan bitenden haberi yok. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bize dedi ki Ağustos'tan itibaren enflasyon düşecek dedi. Bunu geçtiğimiz yılın Ağustos'unda söyledi. Göreceksiniz Ağustos'tan itibaren düşecek. Buyurun kendisini dinleyin, sonra gerçeği görelim hep beraber.
Ağustos ayı kırılma noktasıdır ve Ağustos ayı ile beraber de artık biz düşük enflasyona inşallah geçeceğiz.
Ağustos ayı kırılma noktası, Ağustos'tan itibaren inşallah düşük enflasyona geçeceğiz. Sayın Erdoğan, siz Cumhurbaşkanısınız. İnşallahla maşallahla ülkeyi yönetemezsiniz. İnşallahla maşallahla bir ülke yönetilmez. Puta tapan ülkelere bakın. İnşallahla maşallahla mı o yüksek teknolojileri yaratıp halklarını refaha getiriyorlar? Hayır. Akıl ve bilimle. İnanç sizin şahsi inancınızdır. O başka bir şey. İnsanlar inanabilir veya inanmayabilirler. Ama ülkelerini inşallah ve maşallahla değil, akılla ve bilimle yönetmelidirler. Ağustos ayında düşüşe geçecek dediğinizde enflasyon on sekiz virgül doksan beşti. Dediniz ki Ağustos'ta enflasyon düşüşe geçecek inşallah. Haydi maşallah dedik ve neyi gördük? Enflasyon yüzde otuz altı. Göreceksiniz Şubat ayının üçünde Sayın Cumhurbaşkanı enflasyon yüzde kırkın üzerine çıkacak. TÜİK'e rağmen. Eğer TÜİK'e sil on on beş puan demezseniz. Mart ayının üçünde de Şubat enflasyonu açıklanacak. kırk beşin üzerine gelecek. Eğer TÜİK'e sil TÜİK demezseniz. Sayın seyirciler, bundan sonra enflasyon Mayıs ayına kadar herhangi bir şekilde düşmüş gibi görünürse bilin ki TÜİK inanılmaz siliyor.
Bir kenara not edin. Bitmedi. Paranın alım gücü. Sevgili Murat Kubilay'ı sürekli yayınlarımızda e, Halk T V ekranlarında görüyorsunuz. Murat Kubilay bunu gayet güzel hesaplıyor. Ben de ondan aldım. iki bin iki yılında yüz liranız var. iki bin ikide yüz liranız var. Bugün yüz liranızın alım gücü nedir? Yani o zamanki yüz lira, yüz lira. Bugün yüz liranın o zamanki alım gücü ne? iki bin ikideki alım gücü on üç lira. yüz liranın alım gücü on üç liraya düştü. yüz liranın alım gücü on üç liraya düştü dostlarım. on üç lira. İşte biz buna hayat pahalılığı diyoruz. İşte biz buna enflasyon diyoruz. İşte yasa Merkez Bankası'na diyor ki Türk lirasının değerini korumak senin tek görevindir. Ey Kavcıoğlu, Merkez Bankası guvernörü diyor. Sen diyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanısın. Hiçbir şeyle ilgilenmeyeceksin ve bunun itibarını koruyacaksın. Bu yüz liranın yüz lira olarak kalmasını sağlayacaksın. on üç liraya düşmesini engelleyeceksin. Cari açık seni ilgilendirmez diyor. Yasa böyle diyor. Ama bitmedi. Enflasyon bütün dünyada var. Gerçekten. Bakın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne dedi?
Enerji fiyatlarındaki aşırı yükseliş sebebiyle pek çok ülke elektrik tarifelerini ortalama üç kat artırmak mecburiyetinde kaldı. Biz ise her konuda olduğu gibi enerji fiyatları hususunda da vatandaşımızı koruyacak bir yol izledik.
Evet. Daha önce de Cumhurbaşkanı bütün dünyada enflasyon arttı dedi. Hatta bir aklı evvel çıkıp dedi ki Almanya'da enflasyon yüzde iki yüz elli. Şimdi beraber bakalım. Enerji fiyatlarını yansıtmışlar da vatandaşlarına, aman efendim Avrupalılar gelişmişler ağlıyorlar da ağlıyorlar mı, hep beraber bakalım. Efendim Fransa'da enflasyon yüzde iki virgül sekiz. Yıllık enflasyon sayın seyirciler. Bizim Aralık enflasyonumuz yüzde on üç olduğu için bunu aylık zannetmeyin. Yıllık, yıllık. iki virgül sekiz, İngiltere'de beş virgül bir, Almanya'da beş virgül iki, İspanya'da altı virgül yedi, Amerika Birleşik Devletleri'nde altı virgül sekiz. Hani gelişmiş ülkeler çok zordalar ya. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bunlar gelişmiş ülkeler ya. E domates onları seviyor. Bizi sevmiyor. Domates fiyatları çıldırıyor. Patlıcan fiyatları bizde çıldırıyor. Niyeyse. Niyeyse. İnşallah onlara çalışıyor, bize çalışmıyor niyeyse. Hep maşallah onlara, bize inşallah. Peki böyle mi? Böyle değil. Bir de bunun gelişmekte olan ülkeleri var. Yani bize benzeyen ülkeleri var. Efendim Hindistan'da enflasyon dört virgül doksan bir.
Meksika'da enflasyon yüzde yedi otuz yedi, Rusya'da yıllık dostlarım on iki ay yani sekiz otuz dokuz, Brezilya'da on yetmiş dört, Türkiye'de otuz altı sıfır sekiz, G yirmi ülkeleri içinde Arjantin'de, ki Arjantin iflas etti, I M F kapılarına düştü, o program da çöktü. I M F ile bile kurtulamadı. O, orada yüzde elli bir virgül iki. Sayın Cumhurbaşkanı, uyguladığınız Erdoğanomiks, nas diyerek insanlara anlattığınız Erdoğanomiks halkın başına çöküyor Sayın Cumhurbaşkanı. Halkınızın durumu vahim. Sadece bir aylık artışa bakalım. Sadece bir aylık, son bir aylık artışa. Brezilya'da son bir ayda enflasyon artışı sıfır yetmiş. Hindistan'da sıfır kırk üç, Türkiye'de on dört yetmiş yedi. Bunlar en yüksek artanlar bu arada. Şimdi buradan dönelim, gelelim. Size ilginç bir şey anlatacağım. Ne anlatacağım size? Evet, Erdoğanomiks halkın başına çöküyor ama bazılarının başına değil. Bazıları seçkin. Kim onlar? Yandaşlar tabii ki. Bakın onlara.